Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Camping 1 çekiyoruz. Camping 1 Camping gibi kolay olmayacaktır. Camping 2 gibi zor olmayacaktır diye düşündüm. Bu yüzden Camping 2 çekmeye karar verdim. <laughs> Camping 2 mi? <laughs> Camping 1 çekmeye karar verdim. Beynim yandı. Ortada Robux'lular var. Ben ortaya bineceğim. Ben buraya bineceğim. Ha, buraya bineceğim. Ortası iyi ya. Doldu ortası. Hop, ben bildim. Ortadan gideceğiz artık. Hepimiz el ele tutuşup da gidiyoruz galiba. Bembeyaz oldu bir an ekran. Şuradan çekelim şunu şuraya, bir tekrar gelebilir. Heh, geldi bak. Heh. <clears throat> Ben geçirmek istemiyorum. Ormanı sevmiyorum oğlum ben. Ormanda kamp yapmayı sevmem. Ama kışsa tamam olur yani. Kışsa. Ormanda bana eşya toplatıyorlar. Korkunç. Ormanda delik vardı önceki oyunda da, burada da mağara var. Mağara mantıklıymış bak. Ne oldu lan? Birbirimizi mi asalım yani? Ne yapacağız? Ormanda ne yapılır? Birbirimizi mi alacağız? Bilmiyorum ben. O benim daha ilk ormana gel. Orman kampım bu. Kesinlikle evet. <laughs> Hiç gitmedim. Çok da uzaklaşmak istemiyorum yani. Yani çok mu uzaklaşmak gerekiyor? Doğru, mağara var. Mağaraya gireriz. Ama kalori gibi geldi bana be. Aa bak, bu kız şemsiye bulmuş. <coughs> Vallahi hasta olmuşum bildiğin ya. Bu ne?
Kaba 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 kaba. Hiç konuşamıyoruz oğlum. Şimdiden alalım bunu. Götürelim. Sonradan oraya götürmekle uğraşırız. Götürürüz böyle. Ya belki yağmur yağar. Nereden bileceğiz? Çadırlar yaş olur. Gece yaklaşıyor dedi. Birimiz hikaye anlatma zamanı mı? Hikaye anlatma zamanı. Bu sefer Berkcan'la olan değil. Şimdi bir gün biz ormana gitmiştik arkadaşımla. Orada piknik yapacaktık. Pardon, kamp yapacaktık arkadaşlarımla. Ardından ise ne oldu biliyor musunuz? Bir tane ortadan bir tane hayalet geldi, biz de kaçtık. Şimdi olacak hikayeyi mi anlattım ben? Ben girmem abi çadırın içine şu an. Çadırın içine girecek dakika mı ya? Kamp yapacağız ne güzel. Benim uykum yok. Koşma. Run. Dırı dırı dı. Neyden kaçıyoruz? Neyse bir koşalım yine de. Arkadaşlar kaçın. Önündeki kızı takip edin. Mağaraya geçecekmişiz. Ha, bir şey mi gelecek? Bana da bırak. Ah. Ah, mağaraya mı geleceğiz bilmiyorum. Kendimi asabiliyormuşum burada bak. Bak ben burada kendimi öldürürüm. Siz de yaşarsınız ne güzel. Piknik sepetime ben gidemem. Yo evet. Anladım. Evet. Ve videodayım. Videodayım. Ya nasıl yazacağım? Video day çekmiyor da.
Çıktı mı acaba? Videodayım ha. Çıkmış. Ben mağaraya sığınacağım valla. Çadıra sığınmam ben. <laughs> Yok. Evet. Heh, anladım beni. Chat konuşması yapıyoruz abi. Niye bu kadar hecelemen gerekiyor ya? Anlamıyoruz zaten. Arkadaşlar çadır... Abi çadır yıkılmış. Arkadaşlar ben mağarada olacağım. Ne yapıyor lan? Orada ne olmuş? Hayır ben çıktı mı? Royal Mustafa. İştir anime. Araya vara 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 anası. Niye? Bu ne? Ben bunu yerim vallahi. Gece bunları yiyeceğim. Bu ayı kapanları. Bir şey olmadı ya. <laughs> Tamam bu kadar. Evet. <clears throat> Çok güzel bir soru. Bu ne? Ben sonra bakarım. Rabariko. Kirim. Vallahi acıkmışım ya. Ben yemeyeceğim bu arada. Ben orada yedim çünkü. Piknik sepetini unuttuk mu? Ben gidemem. Vallahi bak onun şemsiyesi var, o gitsin. Şemsiyesi oğlum gitmesi gerekmiyor mu oğlum?
Luis Lest. Gidiyor biri. Oğlum. -1. Lan sen bana -1 mi diyorsun lan? Bekle tokat. Rambo Korkut'la beraberiz. Biri göndermeli veya sepeti iade etmek için bir ekip kurmalıyız. Gidin lan hepiniz. <laughs> Ben kalayım yeter. Rambo Korkut risk alalım yeter, tamam mı? Rambo Korkut'u anladın mı? Kızım canım gitmiyor. Kolum dışarıda. Kolum dışarıda. Kolum dışarıda. Dışarıda. Okey oldu. Kolum. Kol anlarım. Oğlum gelemediler lan. Louis let gitsin. Dırırım. Öldüler. This D. S D. Ben giderim. Oğlum boş ver zaten. Oyunu bitireceğim. Bu videoda eğer sonlarda dakika kalırsa size Camping 2'nin gizli yerinde göstereceğim. Gittim mi lan? No, no way. Dırırım. Oğlum gittim mi lan?
Bu karanlıkta seni görmem lazım. Koş! Oğlum gel lan buraya. Ramukuk. Aferin. Adam gibi adam. Adam gibi adam. Yemiyorum ama. Yemiyorum. <laughs> Yemiyorum. <laughs> Zehirli ol. Yemiyorum zehirli. <laughs> Ben katmadım. <laughs> Yes. No way. No. <coughs> No. Haha. Oğlum. Senin canın kaç lan? Can ne lan? Kaç. Senin canın kaç? Oğlum mağara yok. Oha. Oyun bug'ları işte. Oyun bug'ları. Bug'ları. Oyunun bug'ları. I am Spiderman. I am Spiderman. Derdine derman. Spiderman da derdine Deadpool'a derman. Spiderman. Şurası şurası. Gelin buraya. Gelin lan. Go to bu. Let's go. Anam. Ya düşürdünüz ama. Chunk. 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 Lan ne oluyor lan? Chunk gitti.
Dikkat et, bu mağarada ayılar mı var? Ayı mı gelmiş lan bana? Yolu bilen var mı? Ananı satayım. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Oğlum ölüyorum. He. Şşş. Şşş. Ne oldu lan? Oğlum ben abim geldi, korktum lan. Öldü. <laughs> Tamam, dakika yetermiş. Yine öldüm ben. Abim kaldıraçtan çıktı. Şunu da bir... Heh, tamam. Camping 2'deki gizli yeri göstereceğim şimdi size. İlk önce Camping 2'ye gidiyoruz. Gizli zon, pardon. Gizli yer değil. Bunu küçüklüğümden beridir biliyorum. Veya yok gitmiştir bilmiyorum yani. Bug saymışlardır. Kaldırmışlardır. Bilmiyorum ama ben küçüklüğümden beridir bunu biliyorum. Şimdi 2 dakika bir kişilerle gideyim. Lan! İn lan, ben binmeyeceğim. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, bir sorun oluyor. Ben buraya binmek istemiyorum ama bindiriyor beni zorla. Ben bir çıkayım yapayım. Çıkayım ya. Çık gir yapacağım ya. Yoruldu ya. Ne oldu anlamadım ben de. Şöyle şöyle biliyor yani, bir şey yapıyor. Deliriyor zaten kendisi. Allah'ım ya. İki kişilik server'a nasıl girmeyi becerdim lan ben?
Evet, şu anda bir tane server buldum ve ona giriyorum. Ay, ne yordu be. Server'a girdim, 5 saat açılmasını bekledim yani. Ben o ortaya bineceğim. Gidiyoruz abi. Sonunda be. Heh. Ekran bayağı küçük değil mi? Bu videoyu 10'da falan çekiyorumdur. Kesinlikle. Saatten de görülmüştür zaten. Ama 12'de yayınlayacağım. Çünkü zaten montaj falan ekleyebilirim diye. Gerekiyor arada. Daniel beni götürsene ya. Heh. Ben o gece dışarı çıkacağım. Daniel lan. Acaba Daniel tuvalete gittiğinde Daniel tuvalette miydi? Aa, onu da bakalım be. Ona bakalım veya ya. Diğerine bakmayalım. Diğerinde zaten ışınlanıyorsun. Ardından şu hani ilk oyundaki siyah yaratığın yüzünü görüyorsunuz. Ondan sonra da bir yerde bir şey yapıyor yani. O buraya geliyorsun. Buradan bir portal da var. Oradan giriyorsun. Ondan sonra bir gizli son başarımını alıyorsun herhalde. Başarımı alıyor muyduk bilmiyorum ama. Burası banyo, bana ne? Değil mi? Tuvalete gittim. Tuvalete gidemezsek gitmeyeceğim veya diğer gidebilirsek gideceğim. Bakacağım nerede? Tuvalette mi yapıyor? Ben tuvalete gidiyorum biraz sonra.
Oh yeah. Yine yerde ölmüşüm. <laughs> Ya beni yine burada öldürmüş ya. Gıcık. İlk videoda fark etmediğim bir şey varsa söyleyin. Çünkü ben ilk videoda bir şeyleri fark etmemiş olabilirim. İnşallah kabinde doğuruz yani. Kabinde olsak kabinden böyle çıkarım giderim. Gidebiliyorsam. Böyle çıkarım Daniel'ın yanında giderim. Kamp alanında beklemek gerekiyor. Kabinde de bekletiyor mu bilmiyorum ama şu an <laughs> bu nasıl bir insan ya? Demek sen dans edersin ha. Yazdı iş. Yazmadı değil mi? <laughs> Yazmadı değil mi? Yazdı. Of. Ateşin üstüne çıkabiliyor muyum? <laughs> Bekle. Beni hiç kimse yıldı. Ben bu adam gibi oradan koşacağım. Daniel'ın yanına. <laughs> Daniel'ın yanına koşacağım. Amacım o. Gelmedi bir ya. Kayıt kesilmesin. Heh, koş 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 koş. Koş koş. Amacımız o değil. Ya ben size diğer sona göstereyim. Bunu sonra da bunu siz deneyebilirsiniz. Bu yerde tuvalete koşacaksınız. Roblox'a Camping 2'deki yazıp oradan çıkıp bulacaksınız onu. Ardından oradan şeye koşacaksınız. Şu an gelmiş. Hiç. Sanırım o gitti. Evet gitti. Gitmez o. İlk oyunda bizi nasıl öldürdüğünü hatırlıyoruz.
İlk oyunda yerde ölmeme şaşırdım ben ya. <laughs> Hiç ölmemize şaşırmadım. Yerde ölmeme şaşırdım sadece. Niye yerde yani? Niye şöyle yaslanıp da ölmedim? Bir şey diyeceğim. İki kişi kaldık lan. Heh tamam. Ha, odun toplama gününde olacak zaten, sorun yok. Daniel gitmeyecek olsun. Tamam, hoş geldin. Ben bir durduruyorum gençler. O dakika. Arkadaşlar ben tek kişi kaldım. Diğerleri öldü. Şu anda çok korkuyorum. Neyse devam edeceğim ben. Abi. Evet arkadaşlar şu an yerindeyiz. Tam yerinde bir konuşma yaptı kendisi. Biz odun toplayacağız. Odun toplama yerinde yapacağımız işi gösteriyorum şimdi size. Ben korkuyorum ama birazcık daha. Hadi. Küfür etmedim. Ama orada ne çıktı ya? Oğlum koştu o ya. Ay. Tamam. Şu an geldik, evet. Evet. Gördüğünüz gibi. Abi bir kapıyı açtı zaten. Girdim. Burada ise biraz sizi korkutabilir. Gördüğünüz gibi ayağı kanlı şekilde döndü, bize bakıyor. Selamünaleyküm. Hatırlıyoruz ya. Aga be. Çok eskiydi bu. Evet, bu bölümümüz buraya kadar olsun. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.